Evet, bu videomuzda bu parçayı çizeceğim. Döndürerek katı oluşturma komutu kullanılmış. Öncelikle şu merkez çizgisini çizeceğim ve şu taralı alanı çizeceğim. Şimdi uzunluğu 60 milimetreymiş. Ön düzlem dedim, çizim dedim. Merkez çizgisi dedim. 60 milimetre diyorum. Sonra akıllı ölçülendirme, pardon, çizgi komutuna tıkladım. Şimdi şu kısmı çizeceğim. Kontrol tuşuna basılı tutuyorum. Şu nokta ile şu nokta dikey olarak aynı hizada. Kontrol tuşuna basılı tutuyorum. Şu nokta ile şu nokta dikey olarak aynı hizada. Akıllı ölçülendirme diyorum. Şimdi küçük çap 34, büyük 66. Yani şurası 34, burası 66. Burası 34, şurası 66. Burasının uzunluğu da 20 milimetreymiş. 20 milimetre. Şimdi kontrol tuşuna basılı tutuyorum. Şu 3 nokta yatay olarak aynı hizada. Kontrol tuşuna basılı tutuyorum. Şu 2 nokta yatay olarak aynı hizada. Buraya kadar tamam. Şimdi akıllı ölçülendirme diyorum. Şimdi şu ve şu çap, şuradaki çap 110 milimetre. En büyük çap 140 milimetre. Yani şurası 110 milimetre, şurası 140 milimetre. Sonra şimdi burası 5 milimetreymiş. Akıllı ölçülendirme. Burası 5 milimetre. Şu nokta ile şurası arasındaki mesafe 25. Şu nokta ile şurası arasındaki mesafe 35. Yani şurası ile şurası arasındaki mesafe 25. Şurası ile şurası arasındaki mesafe 35. Buraya kadar da tamam. Sonra şimdi burası 7 milimetre olacakmış. Buradaki açı da 45 derece olacakmış. Burası 7 milimetre.
Şu ve buradaki açı 45 derece. Kontrol tuşuna basılı tutuyorum. Şu çizgim ile şu çizgim eşit olsun. Şu çizgim ile bu çizgim eşit olsun. Burasını da ölçülendirelim. Burası da 7 olsun mu? Şu nokta ile şu nokta yatay olarak aynı hizada. Şurası ile şurası tanımlı zaten. Şöyle yapalım. Şurası ile şurası eşit olsun dedim. Tamam, şimdi siyah çizgi oldu. Unsurlar, döndürerek katı oluşturma, yeşil tike tıkladım ve onayladım. Kontrol 7 diyorum. Parçamın izometrik görüntüsünü elde etmiş oldum. Şöyle çevireyim hatta. Parçamız bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.